Anayasal bir kurum olan Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı her gün Türkiye'yi yalanlarla, dezenformatif bilgilerle karartmaya çalışmaktadır. İnsanımızın gönlünü karartmaya çalışmaktadır. Türkiye'nin aydınlığını karartmaya çalışmaktadır. Mecliste çıktı. Bu mecliste yüzü aşkın ByLock'lu, ByLockçu milletvekilleri var dedi. Çıktık Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir tek kişi yoktur, bu yalandır dedik. O günkü meclis için. Bir cevap yok. Çıktı, külliyeye giden bir C H P'liden bahsetti. Yalandı, ismini de telaffuz edemedi. Tutuklu gazetecilerle ilgili bir liste yayınladı. Yayınladığı listenin aslında bir terörist listesi olduğu apaçık ortadaydı. En son Yargıtay'ın tutuklu söylediği iki gazeteciyle ilgili terör bağını, teröristlik bağını çok net bir şekilde ortaya koyduğu bir süreç var. Aynı zamanda daha önce Mersin'deki yaşanan olay söz konusu. Bir tek cümle söylemedi. Yıllardan beri siyaseti yalan üzerine ortaya koymuş bir ana muhalefet partisi genel başkanıyla karşı karşıyayız. Bilmiyorum, Türkiye'nin hiçbir tarafında bu ülkede darbe oldu. bin dokuz yüz altmış darbesi yaşandı. Adnan Menderes idam edildi. Fatin Rüştü Zorlu idam edildi. Hasan Polatkan idam edildi. Ailelerinden kaç kişi mahkeme bastı? Bu ülkede Recep Tayyip Erdoğan'a siyasi yasak kondu, mahkeme bastı. Bu ülkede Demirel'e, bu ülkede Ecevit'e siyasi yasak kondu, mahkeme bastı. Özal'a yapılmadı kalmadı bu ülkede. Hatta Demirel, Özal, Taylar'dan, anayasa mahkemelerinden hep şikayet ettiler. Ama bunlar her birisi bir siyasetçinin veya bir devlet adamının söyleyebileceği düzeyde kaldı. Yani bir itiraz düzeyinde kaldı. Bir topluma bilgi verme düzeyinde kaldı. Bunlar Yalova'da mahkeme bastılar, hakime hakaret ettiler ve tabloyu hep beraber net bir şekilde bize görebilme fırsatı sundular. Sadece o mu? Yani e, Mersin'de belediye terörist, İstanbul'da belediye terörist, e, Adana'da, Türkiye'nin her tarafında, Şişli'de, birçok yerde belediyelere terörist yerleştirdiler. Çok net bir şekilde. Bütün bunları örtmek için maalesef acaba ben kendi tabanımı, kendi kitlemi bu yalanlarla e, başka bir noktaya çekebilir miyim endişesi içerisinde.
Bu ayıptır. Bu ana muhalefet partisi genel başkanına bir anayasa, anayasal kurumun temsilcisine yakışmaz. Neymiş? Türkiye cari açığını uyuşturucu ticaretiyle kazanıyor. Yani onunla kapatmaya çalışıyor. Arkadaşlar, e, Türkiye haritasıyla şırınganın yan yana olduğu yabancı dergiler bu dünyada yayınlandı. Yani Özal bundan nasibini aldı. Erbakan bundan nasibini aldı. Menderes bundan nasibini aldı. E, Tansu Çiller bundan nasibini aldı. Türkiye'de bundan nasibini almayan kimse kalmadı. Bu bir uluslararası istihbarat oyunudur. Ve Ana Muhalefet Partisi Başkanı bu istihbarat oyununa düşmektedir. Ve bunu bilerek ve isteyerek yapmaktadır. Gündem değiştirmek istemektedir. Problemi ne? Problemi e, Türkiye yüzyılı. Problemi ne? Türkiye'nin yeni arabası. Problemi ne? Türkiye'nin olumlu ve başarılı giden gündemini acaba ben nasıl akamete uğratırım? Neymiş? Türkiye uyuşturucu ticareti yapıyormuş. Nasıl yapıyormuş Türkiye uyuşturucu ticaretini? Ya bir gramını ifade et ya. Bir gramını, bir lirasını ya. Bir lirasını ifade edin Allah rızası için. Ve başka bir şey daha söz konusu. Türkiye'de iki bin on altı on beş Temmuz'da uyuşturucuya bağlı ölümlerin sayısı dokuz yüz kırk birdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle FETÖ'de ilgili birimlerden arındırıldıktan sonra toplam bu sayı dokuz yüz kırk birden iki yüz yetmişe düştü. dokuz yüz kırk bir mi büyük, iki yüz yetmiş mi büyük? Ve şu anda bu yıl, bu iki bin yirmi bir rakamı, bu yıl neyle gidiyor? Yaklaşık yüzde yirmi beş daha aşağısında gidiyor. Yani Türkiye'de uyuşturucuya bağlı ölümler dokuz yüz yetmişten neredeyse iki bin altılı iki bin yedili yıllara doğru geldi. Nüfus artmasına rağmen, nüfus bu kadar yükselmesine rağmen, çünkü Türkiye'de uyuşturucuyla beraber hem arzında hem taleple ciddi bir mücadele yapmak. Sadece o mu? Türkiye'nin uyuşturucusunun yüzde ancak yirmisi doğuda yakalanıyordu, yüzde sekseni batıda yakalanıyordu. Şimdi Türkiye'nin uyuşturucusunun dörtte üçü sınırlarından girdiği Ağrı, Van ve Hakkari'de yakalanıyor. Dörtte üçü, bu yüzde yetmiş beş demektir. Ancak yüzde yirmi beşi geliyor. Peki sadece bu mu? Elbette ki hayır. iki bin on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Türkiye'de uyuşturucu satıcılığından içeride yatan kişinin sayısı otuz beş otuz altı bindi. Yargı, mahkemeler hep beraber, bütün kamu el ele vererek bu sayı bugün yüz on yedi bin.
yüz on yedi bin. Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonlarını gerçekleştirdik. Yani eroinde yaklaşık otuza yakın ülkeyle altmışın üzerinde yabancı operasyon gerçekleştirdik. Sahil güvenliğimiz dahi uyuşturucu mücadelesi ortaya koymaktadır. Sadece bu kadar mı? Elbette ki hayır. Başka bir şey daha yapıyoruz. Şu anda yaklaşık üç yıl önce başladığımız seksen bir vilayette her ili kırk iki kriterle risklendiriyoruz. Ve her üç ayda bir bunları derecelendiriyoruz. Her ilçeyi otuz iki kriterle derecelendiriyoruz. Ve bunu tamamen sahadaki valilerimiz, kaymakamlarımız, emniyet müdürlerimiz, jandarmalarımız bu kırk iki kriterin, otuz iki kriterin ortaya koyduğu sonuçlarla devam ettirmeye çalışıyoruz. Sadece bu mu? Yani e, hayır, sadece bu değil. Aynı zamanda bütün bunlarla birlikte bu ülkede Yeşilay'la birlikte YEDAM diye, yani rehabilitasyona yönelik aynı zamanda iki kattan fazla arttı. Ee, özellikle Sağlık Bakanlığı'nın rehabilitasyon merkezlerinin sayısı. Bütün bunlarla birlikte sadece bu değil, bizden en çok istenilen meselelerden bir tanesi şuydu. E, zorunlu tedavi. iki bin on dokuzda bunun da kanunu çıkmakla birlikte Türkiye'de bu konuda hem arzla mücadelede hem aynı zamanda e, taleple mücadelede ve aynı zamanda rehabilitasyonda Türkiye tarihinin en önemli dönemlerinden birisini yaşamaktadır. Neymiş? Ben e, okulların önünde uyuşturucu e, varsa, satan varsa ayaklarını kırsın demişim. Benim bu sözümle dalga geçiyor. Bak bakalım okulların uyuşturucu, önlerinde uyuşturucu satan var mı? Biz tüm uyuşturucu satanlar ve uyuşturucu içenlerle bir e, anket yaparız. Yakaladığımız zaman. Bir, nerede kullandın? İki, kim başlattı? Üç, hangi maddeyle başladın? Dört, hangi yaşta başladın? Ve bütün bunlarla ilgili ailen var mı? Annem babam var mı? Bütün bunlarla. Bütün bunları değerlendiririz ve buna göre politikalar ortaya koyarız. Ve bu politikalarda bugün en iyi narkotik polisi anne diye bir projemiz var. bir milyon anneye ulaştık şu ana kadar. Sadece bir milyon anneye ulaşıyor değiliz. Biz aynı zamanda yaygın bir eğitimde beş buçuk milyon insana da ulaştık aynı yıl içerisinde. Ama bu annelere ulaşmamız, çocuklarının uyuşturucuya başladığını nasıl anlarlar, nasıl elde ederler, bütün bunları onlara öğretebilecek, ilk uyuşturucuya başladığı anda oğlundaki, çocuğundaki, kızındaki değişiklikleri görebilecek bir anlayışı ortaya koymak ve onları daha fazla bilgilendirmek için bunu sağlarız. Bütün bu mücadele yapılıyor. Yaklaşık bine yakın organize suç örgütü sadece, önemli bir şey söylüyorum, Organize suç örgütü sadece uyuşturucuda çökertildi. Bu ayıptır ya. Şehit olan evlatlarımıza ayıptır. Bu mücadeleyi yapan evlatlarımıza aittir. Askerimize, polisimize, jandarmamıza, sahil güvenliğimize aittir. Gözünün nuru gibi gece gündüz çalışan, yirmi dört saat uyumayan narkotik polislerimize, narkotik jandarmalarımıza aittir. Geçen yıl yetmiş beş milyon kök kenevir. Bu yıl şu anda yüz bir milyon kök kenevir. Ondan önceki yıl yüz on dört milyon kök kenevir. Yani narko terörle alakalı Türkiye önemli bir mücadele yapıyor. İyi, sen P K K ile kol kola gir. M L K P'nin savunuculuğunu yap, onun adamlarını belediyene yerleştir. P K K'nın adamlarını belediyene yerleştir. D H K P C'linin savucunun, savun, savunuculuğunu yap. Terörist diye bütün gazetecileri zan altında bırak. Yani normal gazetecilik işi yapanları e, özellikle e, zan altında bırak, o teröristleri koruyacağım diye. Ondan sonra dön Türkiye'ye sen uyuşturucu ticaretinden açığını kapatıyorsun diye iftira. Ya Allah'tan korkusu yok, bunu anlıyoruz. Kuldan utanması yok, bunu da anlıyoruz. Ama biz bunu yalnız bırakamayız. Ve hem bu konuda emeğini ortaya koyan Emniyet Genel Müdürlüğü, hem Jandarma Genel Komutanlığı, hem biz bu konuda hem suç duyurusunda bulunduk hem tazminat davası açacağız. Bu işi bırakmayacağız. Öyle iftira atmakla, yalan atmakla artık Türkiye'de siyaset yapmanın döneminin geçtiğini bir Kılıçdaroğlu örneği olarak göstereceğiz. Yani buna şu denir, beni bağışlayın. Ee, bu kadar çok e, pespaye bir duruma sokağa düşmüşlük denir. Sokağa düşmüş, Allah kurtarsın.
Kemal, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu sözlerinden sonra siz e, Kılıçdaroğlu'nun Amerika'da ziyaretine bir atıfta bulundunuz.
Bulundum.
Ne söylemek istediniz? Nasıl bir mesaj vermek istediniz?
Yani şöyle, ben bunu kendisine zamanında sordum. Ee, ama cevap veremedi, veremez. Fethullah Gülen'le görüşmediğim dediği görüşmeyi yapıp yapmadığını. Tanıkları var.
Son ziyaret.
Yok, daha önce. Hani çıktı bütün Türkiye'ye ben ona e, geçmiş olsun dileğinde bulunmadım dedi ya, yalan söyledi ya. Bunun tanıkları var. Nerede, ne zaman, hangi saatte ve kimle. İki, bir diş muayenehanesinde, yerde söylüyorum. Bunu da söyledim. E, dedim ki bu diş muayenehanesinde sen kimle beraber bir araya geldin? İki, burada e, o tarihte ki on beş Temmuz iki bin on altı darbesi olmadığı anda sen acaba on beş Temmuz iki bin on altı darbesinin mottosu olan cümleyi Orada kullandım mı kullanmadım mı? Burada FETÖ'cülerle görüştüm mü görüşmedim mi? Bu diş muayenehanesinde yeni bir yol haritası çizdim mi çizmedim mi? Amerika'da hiç merak etmeyin. Ee, büyükelçiler konusunda bir şey söyleyebilirler mi? Kendi partilisini büyükelçilere gönderdi. Altılı masanın ortaya koyduğu toplam deklarasyonu redakte ettirdi. Yarın öbür gün bunun ses kaydı çıkarsa, bir vatansever bunun ses kaydını mahkemeye gönderirse ne olur? Bu sorunun cevabını verin. Yukarıdan aşağıya Kemal Kılıçdaroğlu bir yalan ve suç makinesidir. Çok net. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, Türk Emniyet Teşkilatı'na, Türk Jandarma Teşkilatı'na attığı bu uyuşturucu ticareti suçu karşısı kalmayacaktır. Ha ne yapmak istedi? Ee, kendi başarısızlığını gölgelemek, kendi içerisindeki karşı karşıya kaldığı çaresizliği gölgelemek için yine yeni yeniden bir yalana ve iftiraya başvurdu. Ee, peşini bırakmayacağız, yanına bırakmayacağız, yakasını bırakmayacağız. Teşekkür ederim.